Açarlar. Burayı açtıktan sonra saydı da kolay haydi haydi açarlar.
Tayyip amcayla beraber bir sürü kişi dönüyor ya.
Burayı açtıktan sonra say haydi haydi açarlar.
Korumalara bak, korumalar nasıl öpüyorlar bak, korumalara bak.
He?
Korumalar nasıl öpüyorlar.
Nereye? Kabe mi?
Aha. Bak bak bak.
Yanında bir de şey var. Kral mı? Kralın adamlardan bir adam var. Görmüyor musun önünde? Şeydi.
Şu anda kenara geldi.
Ha?
Ahmet çek elini.
Bak şu.
Ya ben kamerayı alıyorum ama.
Şu bizim şey.
Ahmet çek elini, göremiyorum.
Böyle keselim bakalım.
Aha, Hacer Esved öpecek.
Gitti mi öpecek şu anda herhalde.
Öpecek aha.
Yeter, ben epey aldım. 7 numarayı aldım.
Aha öpüyor.
Ha, şu anda öpüyor ha. Şu anda öpüyor ha.
Öpüyor, öpüyor. Öptü. Aha.
Öptü mü diyorsun?
Öptü vallahi.
Ne? Nasıl çekiliyor? Nereye bakıyor?
Amca koluma, amca koluma vurma amca.
Yaklaştır. Yakınlaştır.
Ayarla bak. Nereye bakıyor?
Yakınlaştır bakayım.
Abi zaten şu an 30x dijital geçtik dijital.
Şu anda devam ediyor.
Güneş de böyle büyük ki ya.
Dur bakalım. Niye orada durdu?
Aha Melih Gökçek de yanında Ahmet.
Harbi mi?
Ben
Vallahi yanında, tam yanında.
Ha gördüm.
gördüm Melih Gökçek, her zaman gördüm.
Suat Kılıç orada. Görebildiklerim başka. Kim var?
Çektim ama bilmiyorum. Böyle bilmiyorum.
Aha bir çocuğu omzuna aldı.
Güneş geliyor, görünmüyor.
Gördün mü? Bir çocuğu omzuna aldı.
Ya sen orada daha rahat duruyorsun ya.
Ya.
Allah! Burada seyretmek daha iyi. Bak el sallıyor. Bir yakın çekmiyor.
He, bir de videodan seyrettirir. Çocuğu omuzuna aldı. Farkında mısın? Çocuğu omuzuna aldı.
Çıkacaklar bak. Dur hele bir de sayda çekelim dur. Bu bir daha milyonda bir kere denk gelir bu. Aşağı nereye inecek?
Görüyor musun?
Şu an çok net görüyorum.
Tabii şimdi şuraya gelecek.
Çocuğu da Tayyip'i de net görüyorum.
Evet. Sen neredesin? Ahmet gel. Gel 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 gel.
Ne oldu?
Ahmet hadi oradan çık.
Ne oldu? Saya mı?
Bırak şimdi çıkar.
Ahmet. Şu terliğimi alsana.
Nerededir şu an görüyor musun?
Terliğimi al, terliğimi al.
Nerededir?
Şurada. Çocuk omzunda var.
Tamam tamam tamam, çocuk su omuzunda, tamam. He. Acaba çocuk kendilerinin mi acaba?
Ahmet.
Torunu,
Tamam bitti oğlum, hemen geliyorum.
torunu mu acaba? Yoksa öylesine mi aldı?
Bekle. 5 saniye, 5 saniye. Tamam 5 saniye. 5 saniye.
Alkış yok, alkış yok, tepki var.